Abi Sayın Cumhurbaşkanımız Somali'ye otuz milyon dolar yardım yapılacağını söyledi. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Reisin bildiği vardır. Biz ona emanet ettik ülkeyi, o şekilde devam edecek.
Fakirse yardım edilmesinde fayda var. Garip kuraba başkanı yani. Allah razı olsun. O zaten Türkiye'nin, dünyanın iftiharı. Şu Cumhurbaşkanımızın gitmesini istiyorlar ama yazıklar olsun diyorum.
Kim istiyor abi?
Vatan hainleri. Kim isteyecek?
İlgilenmiyorum ki fazla öyle konularla. Çünkü hep aynı, her şey aynı. Bildim bileli doğru düzgün yani yönetim yok. Gene biraz Cumhurbaşkanımızdan biraz düzen oldu ama bazı konular hep aynı. Zenginler gene zengin, fakirler gene fakir. Ben de AK Parti'ye verdim ama şu anda pek memnun değilim. Gidişat bozuldu biraz.
Sayın Cumhurbaşkanımız Somali'ye otuz milyon dolar göndereceğini söyledi. Yardım yapılacağını söyledi. Ne diyorsun, ne düşünüyorsun?
Ben şu anda bir şey yardım edemem.
Zaten sen etmeyeceksin.
He.
Cumhurbaşkanımız edecek.
Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Başkanımız ne derse o olsun.
Allah Teşekkür ederim teyze.
Ne diyor? Ben, Benim uşaklarım o işlerini, ben o işlerden ne anlayayım?
Türkiye'de bir tane bile uçak yok. Yardım edilmiyor.
Yani o kadar Türkiye yandı, hiçbir şey yapmadılar. Şimdi yardım bağışı mı yapıyorlar o kadar? Yani bizim eğitimimiz falan çöp olmuş. Hiçbir şey yapılmıyor. Şimdi yardım mı yapıyorlar? Kendi çocukları yurt dışında okuyor.
Evet.
Eğitim süper diyorlar. Biz burada çürüyoruz. Benim iki senem yok. Ben şimdi üniversite sınavına gireceğim bu sene.
Ya şimdi abicim size şöyle söyleyeyim. Tabii yardımlar çok güzel. Yaptığı yardımlardan dolayı e, sağ olsunlar. E, ne bileyim e, yangın durumunda olan insanlara yardımlarını gönderdiler. İhtiyacı olanlara gönderdiler. Ama şöyle de bir şey var. E, bu pandemi döneminde çok şey yaptı. E, yardımlardan dolayı çok e, açıkta kalan insanlar oldu. Evsiz kalanlar insanlar oldu. Bunlara karşılık bir yardımı olmadı. Mesela e, yardım olmayan insanlara yine de para dağıtmaya devam etti. Onun yerine parası olmayan insanlara para verseydi pandemiden dolayı daha iyi olurdu. Benim düşüncem buydu.
Somali'ye, Somali'ye göndereceği Türkiye'ye dağıtsaydı.
Evet.
Anladım.
Ondan dolayı tek şeyimiz o. Yani Türkiye için her şey harcansaydı daha iyi. Bu yangından dolayı mesela kendi uçağımız yok. Dışarıdan uçaklar geldi, paralar verildi. Dış devlete para gideceğine kendi e, zengin ülkemize paralar dağıtılsaydı, kendi insanlarımız yapsaydı bu işi.
Cumhurbaşkanımız Somali'ye otuz milyon dolar yardım yapılacağını söyledi. Bu konuyu soruyoruz.
Ben
Siz ne
İlk önce e, şey öğrencilere bir baksın, sonra Somali'ye.
Ne var öğrencilerde?
Siyaset konularına, konularına karışmıyorum.
Boş verin.
Tabii ki önce kendi e, vatandaşlarımız olsa e, daha iyi. Onların şu an ne düşündüklerini bilemiyoruz ama Ülkemizin ekonomik şartları, durumu meydanda, insanların durumu.
evet. Evet.
Önceliğimiz kendi insanlarımız olsa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Yapılsın abi, niye yapılmasın ki? Onlar da Müslüman insan.
Gerekiyorsa yapıyordur. Gereken yardımlar yapılması gerekir. Biz İslam ülkesinde yaşıyoruz.
Nasıl?
İslam ülkesinde yaşıyoruz. Evet, evet. Türk milleti olarak, Osmanlı olarak biz bunları ceddimiz yapmış, gene yapılacak, olması gereken neyse odur.
Aç kalan esnafımıza yardım etsinler önce. Mesela kira yardımı bin beş yüz lira yapıldı pandemide.
Kapalı olan esnaflara.
Evet.
Ee, bu ülkede otuz bin lira ödeyen, kira ödeyen insanlar var. on beş bin lira ödeyenler var. beş bin lira ödeyenler var. Önce kendi ülkemizdeki ihtiyaç sahipleri, daha sonra Somali.
Yardım bence iyi değil. Benim hakkım o otuz milyonda var ya, ben ki bu o para muhtacım.